Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben LGS tayfanın Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Paragrafı taktiklerle anlatmaya devam ediyoruz. 11. taktikteyiz arkadaşlar. Bu taktiğimizde tartışma anlatım biçimini bulma yönteminden bahsedeceğiz. Bir kere öncelikle bazı şeyleri hatırlamamız gerekiyor. Tartışma anlatım tekniği vardır diyebilmemiz için bir kere iki tane taraf olmalı ve bu iki taraf karşıt fikir içermeli. Yazar önce karşı olduğu düşünceyi, daha sonrasında da kendi düşüncesini bize aktarır. Burada bana göre, bence gibi ifadeleri kendi görüşlerini sıralamaya başlarken kullanabilir arkadaşlar. Bunları gördüğümüzde özellikle dikkat edeceğiz. Tartışma anlatım biçimine bir adım daha yaklaşacağız. Karşı olduğu düşünceleri küçümseyen bir eda ile, küçümseyen bir yaklaşımla verebilir. Yazarı anlamak isteyen okur çabalarmış gibi bir cümle tarzı içerisinde biraz hafiften küçümseyici, hafife alıcı bir tavır içerisine girebilir arkadaşlar. Yazar kendi düşüncelerini kanıtlamak için tanık gösterme, örnekleme, karşılaştırma ya da sayısal verilerden yararlanma gibi düşünceyi geliştirme yollarına başvurabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu tarz bir konuda, bu tarz bir konuyu yoklayacak olan soruda şu soru kökleri kullanılabilir. Bu metinde kullanılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden hangisinde tartışma anlatım biçimi kullanılmıştır? Bu metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez ya da söylenebilir şeklinde bu tarzda soru kökleri kullanılabilir arkadaşlar. Şimdi bir hatırlatma yapalım. Tartışma anlatım biçimi genellikle makale, eleştiri gibi türlerde karşımıza çıkar. Tartışma olabilmesi için karşıt düşüncelerin olması gerekir. Zıt düşüncelerden biri yazarın düşüncesidir. Yazar kendi düşüncesini net bir şekilde savunur. Düşünsel yazılarda kullanılan bir anlatım biçimi olduğunu asla unutmayalım arkadaşlar. Şimdi örnek bir soru üzerinden ilerleyelim ve konuyu, tarzımızı, taktiğimizi, daha doğrusu bu tarz konuları yoklayan, bu tarz soruları yoklayan sorularla, bu tarz konuları yoklayan sorularla karşılaştığımızda ne yapacağımıza bir bakalım. Bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denilmiş. Hemen metnimize bakıyoruz. Öyküden romana geçildiği gibi yaygın bir kanı var. Dikkat edin, bir kanıyı ortaya koydu. Yaygın bir kanıdan bahsetti. Yani başkalarının genel itibariyle sahip olduğu bir düşünceden bahsetti. Bu gözlem olarak yanlış değil ama dedi. Bir yerde ama varsa orada bir karşı duruş söz konusudur diyebiliriz.
Ama tür olarak öykünün romandan çok şiire yakın durduğuna inanırım. Evet, dikkat edin, inanırım dedi. Kendi düşüncesini söyledi böylece. Evet, romana da geçtim. Benim Almanya serüveni bir roman getirdi. Ve Sancı Sancı'yı yazdım. Öykünün yaşama biçimime daha denk geldiğini düşünmüşümdür. Elbette zamansızlık da önemli bir sorun. Elbette zamansızlık da önemli bir sorun. Oysa insan yazamayınca 3 sayfalık bir öyküye de zaman bulamıyor. Fakat öykünün romana geçişte bir basamak olduğunu kabul etmemiz mümkün mü? Diyerek ne yapmış oluyor? Kendi düşüncesini aslında karşı tarafa kabul ettirmeye çalışıyor. Bir soru yoluyla baskı oluşturuyor. Kendi düşüncelerini verdikten sonra ne dedi kendi düşüncesi olarak? Bizi ikna etmek için başka ne dedi bir soru sormak dışında? İsterse öykü olsun, 3 sayfalık bir öykü için bile insan bazen zaman ayıramayabilir dedi. Evet, burada bir nevi romanı ne yapmış oldu? Savunmuş oldu arkadaşlar, zamansal olarak değerlendirerek. Şimdi A seçeneğinde şöyle diyor. Yazar öykünün romana geçerken kullanılan bir basamak olduğunu düşünenlere karşı çıkmakta ve kendi düşüncesini okura aktarmaya çalışmaktadır. Kesinlikle böyle arkadaşlar. Bu yüzden hiç sorgulamadan doğrudan cevabımızın A olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat edin, burada özellikle kendi düşüncesini okura aktarmaya çalışmaktadır ifadesini destekleyen kısımları da cümleleri de zaten biz ne yapmış olduk? Az önce açıklamış olduk arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Taktik 12'ye geçeceğim ama şimdilik bu kadar arkadaşlar. Devamı gelecek mi? Gelecek tabii ki. Bir sonraki videoda taktik 12'yi göreceksiniz arkadaşlar. İrtibatta kalmaya devam edelim. Ben özellikle bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ne durumda olduğunuzu bilmek istiyorum. Muhakkak bana bir şeyler yazın. Elimden geldiğince hepsini okumaya ve karşılık vermeye çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ama şunu asla unutmayın. Bu sene LGS'de efsane olacağız. Birlikte bunu başaracağız. Görüşmek üzere.